Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Magnis krem nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Magnis beyaz renkli kremdir. 30 gramlık tüpte piyasaya sunulur. Temel aktif maddesi olan nadifloksasin bakteri ve mikrop yok edici özelliğe sahiptir. Magnis iltihaplı akne yani sivilce ve yüzeyel deri enfeksiyonlarının topikal tedavisinde kullanılır. Magnis kremi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Magnis'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer nadifloksasine ya da Magnis'in içeriğindeki herhangi bir maddeye alerjiniz varsa kullanmayınız. Magnis 14 yaşın altındaki çocuklarda test edilmediğinden bu ilacı 14 yaşın altındaki çocukların akne tedavisinde kullanmayınız. Magnis'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Magnis'in gözlerle, ağız ve burun ile temasını önleyiniz. Eğer buna rağmen krem gözünüzle, ağzınızla veya burnunuzla temasa girerse temas ettiği bölgeyi bol su ile iyice yıkayınız. Magnis'i uyguladıktan sonra ilacın istenmeyen bölgelere temasını önlemek için ellerinizi yıkayınız. Yapılan araştırmalarda herhangi bir etki görülmemişse de magnizin uyguladığı bölgenin mümkün olduğunca güneş ışığıyla temasından, kullanımı sırasında ultraviyole ışınlardan, güneşlenmekten ya da solaryumdan kaçınınız. Kaşıntı, rahatsızlık, kabarcık, kist ya da herhangi bir büyük rahatsızlık olması durumunda ürünü kullanmayı bırakınız ve doktorunuza danışınız. Magnis'i açık yaraların olduğu bölgelere uygulamayınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Magnis'in yiyecek ve içecek ile kullanılması, magnezin uygulama yolu itibariyle yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Magnis kremin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi magnizin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Kaşıntı, kabarıklık, kuruluk, deride tahriş, sıcaklık hissi, kızarıklık, deri renginde açılma. Bunlar magnizin hafif yan etkileridir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Magnis krem nasıl kullanılır? Magnis haricen cilde uygulanan bir kremdir. Magnis'i akneli bölgeye sabahları ve yatmadan önce olmak üzere günde 2 kere uygulayınız. Tedavinin toplam süresi 8 haftadır. Doktorunuz size magnis ile uygun tedavi süresini bildirecektir. İstenilen sonuç elde edilmeden tedaviye ara vermeyiniz. Uygulama yolu ve metodu ise kremi uygulamadan önce cildinizi dikkatlice yıkayınız ve kurulayınız. Bir parça kremi herhangi bir olası enfeksiyon önlemek için bir parça pamuk ile uygulayınız. Kremin gözlerle ve dudaklarla temasından kaçınınız. Uygulamadan sonra ellerinizi yıkayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 14 yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Yaşlılarda kullanımı özel kullanımı yoktur. Magnizin saklanması. Magnis'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. Magnis'i 25 derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.